Abi elim ayağım titriyor lan. İki kişi kaldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Soldaki şöyle gidiyor. Abi başkası sıkmasın ya. Başkası sıkmasın ya. Bir tane yedi. Güzel. Onlar basacak. Ben cover'dayım. Çok iyi oldu. Ben şu tepeyi al. Aha adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç fark etmediğiniz bir anda adam çıkabilir arkadaşlar. Bir dakika. Heh, şimdi gel. Bir tane yedi kafadan. Alan çok kötü bir yere daralıyor ya. Ay vallahi bir anda vuruyor. Abi koş. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Terapi Nedora kanalına hoş geldiniz. Bugün keskin nişancı atlıyoruz. Çok fena bir oyun olacak. One Man Squad'dayım yine. Nereye atlasam diye düşünüyorum. Şöyle Tokilerin en arka kısmına atlayayım herhalde. Daha güzel olur. Alan daralacak zaten. Ve leşleri alacağız. kırk kişi olarak atladık.
Senin yüzüne ne olmuş Renroy? Ne olmuş?
otuz dokuz kişiyiz şu anda. Atlıyorum, atladım. Hadi bakalım süzülelim. Şöyle yan çapraz olarak atlayalım. Atlayanlar var. Hepsi de squad team. İşimiz biraz zor. Ama zoru severiz arkadaşlar.
Zoru severim, imkansız zaman alır.
Bu da böyle bir laf olsun arkadaşlar. <laughs> Hızlıca inmem lazım. Hızlıca inmem lazım artık. Millet lootladı. Bu arada siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu arada yelek üç çok güzel oldu. Öldükten sonra ben izleyemiyorum ya. Yani ölüm anlarımı. İzleyenleriniz varsa şöyle altlarda yoruma yazabilirse çok güzel olur. Normalde ölüm kamerası tekrar gelmiş olması lazım ama bir tek bende mi yok yoksa anlamadım ya. İki tane cube'u var. Hızlıca şöyle yukarı çıkalım. One Man Squad'dayız. dört x'ler, altı x'ler. Ulan istediğimiz zaman gelmez. İstemediğimiz zaman altı tane altı x geldi ya. Kask üç, yelek üçe. Oo, manyak oldu arkadaşlar ya. Biliyorsunuz arkadaşlar keskin nişancı oyunlarında A V M var. A V M direkt yani takdir edersiniz ki kafaya tek atıyor. O yüzden dikkatli oynamak zorundayız. Alana doğru koşalım artık. Yeleğimiz tam. Kaskımız tam. Adam öldürmemiz sıfır. Kötü oldu aslında ama keskin nişancı oyunlarında biliyorsunuz arkadaşlar amaç e, kill almak değil. Kill almak olsaydı zaten direkt şeye girerdim. Klasik moda girerdim One Man Squad. Burada amaç sonlara kalıp e, heyecanlı dakikalar yaşamak ve yaşatmak. Aha alan geldi. Neyse artık alana doğru gidelim.
Evet. Bunlardan bahsediyorum. Hiç fark etmediğiniz bir anda adam çıkabilir arkadaşlar. O benim sesimi duydu. Ben de onun tipini gördüm. Dikkat etmesek ölecektik yani. S K S ya da S L R'ı niye almadığıma gelince Q B'nun e, mermi atış hızı biraz daha fazla olduğu için. Ondan dolayı. Bu arada bu direkt öldü mü? Bayıldı. Hayır. Bayıldı. Kesinlikle arkadaşı vardır. A V M buldun mu lan? Göster bakayım. sekiz x'i var. Kar var. sekiz x alırım. Şöyle tepeye doğru koşmayı düşünüyorum ya. Tepeye doğru koşalım. Şöyle yatalım. Bir enerji basalım. Alanın dibindeyiz zaten. Alanın daraldığı yere bak ya. Ufacık ufacık eller, evler var. Neyse hadi bakalım. Şöyle sağa sola bakıyorum. Arkama da bakıyorum giderken. Çünkü her an adamlar tepeyi korumuş olabilirler. Ben şu tepeyi alacağım. Aha adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Heh, şimdi gel. Ne oluyor? Hayırdır? Ne oldu? İkisi de öldü. Bir tane yedi kafadan. Bir tane daha yedi, öldü. Üç tane ekibi aldık. Şöyle bir cam basacağım hemen. Ne oldu lan bir an önce? Hani konuşurken şunu söyledim arkadaşlar size. Duymuşsunuzdur. Temkinli olmam gerekiyor dedim. Çünkü niye? Ee, tepeyi tutmuş olabilirler. Ki tutmuşlardı zaten. Gördünüz. Çünkü her an adamlar tepeyi korumuş olabilirler. Üç kişi birden indirdik. Squad team'e karşı oynuyoruz. Yeleğim, yeleğim aslında zarar aldı. Yeleği değiştirsem çok güzel olur. Bu arada neyim var? Minin var. S K S'm var. Benim de var kardeş. İstemiyorum senden bir şey. Şöyle senin neyin var? Hızlıca bir bakacağım. V S S S L R istemiyorum. Medkit de istemiyorum. Tepe çok güzel oldu arkadaşlar. Onları öldürdük. Squad team'i. Pek kimseyi göremiyorum. Evlerde yüzde yüz adam vardır ya. Tabii göstermezler.
Şu anda tam tamına on kişi kaldık. İki tane squad team var olabilir karşımda. Ee, alan daraldığı zaman nereye koşabilirim? Onun planını yapıyorum. Alan daralıyor ki zaten. Şu evi alabilirsem aslında evde kimse olmazsa benim için çok çok iyi olur. Ama o evde kimsenin olmayacağını hiç sanmıyorum. O zaman piksel piksel oluyor. Adam sanıyorum ya. Arkadaşlar alan çok kötü bir yere daralıyor ya. Ay vallahi alanda vuruyor. Abi koş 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 koş. Alan fena vuruyor arkadaşlar. Evet şöyle kalacağım. Bir bandaj basayım. Evet solda adam var. Onun, onu sokmam lazım buraya. Neredesin lan? Gördün mü beni? Büyük ihtimal beni gördü. Tek adam mı ya acaba ya? Hadi solda bir kişi var desek. Şu evde kimse var mıdır? Oğlum şu soldaki adam indirseydik iyi olurdu ya. Dostum neredesin ya? İniyordun daha demin aşağı doğru. Evet beş kişi kalmışız bu arada arkadaşlar. Aslında sabit durmayı hiç istemiyorum da şu daha deminki adamı şunu indirebilirsek güzel olur ya. Alanın içine gel gelmiş mi o? Şu kayanın arkasına gelmiş olabilir. Başka nereye gidecek ki? Yılan da olabilir. Evet, A V M. Bana geldi galiba. Bana sıktı galiba. Sanıyorum ki bana sıktı. Alan mı geliyor? Alan geliyor. Alan bizi darladı. A V M de bizi darladı. Benim Kar doksan sekizim onların A V M'sinden daha iyidir de. beş kişi var karşımda. Evet, gördüm adamı. Bir tane yedi. Abi ona kim sıkıyor? Şuradaki sıkıyor. İki kişiler. Güzel. Onlar basacak. Ben cover'dayım. Çok iyi oldu. Yemedim. Şöyle bomba deneyelim.
Abi başkası sıkmasın ya. Başkası sıkmasın ya. Bir tane yedi. Evet o öldü. Hemen bir kit basmak zorundayım. Abi elim ayağım titriyor lan. İki kişi kaldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Soldaki şöyle gidiyor. Çok kötü be. Sağdaki vurdu. <laughs> Arkadaşlar bu da böyle bir maçtı. Güzel maçtı aslında değil mi? Aslında güzel maçtı. Ben beğendim. Birinci olamadık ama ikinci olduk. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize bakın. Bay bay.